Ya geçen sene Murat ava geldi.
Kaydedildi.
Köpek yalık böyle. Murat, abi hava yok mu?
Sen de yardımcı
O zaman da üşümüş.
İnci Merkez Bankası'ndan sığınaklarda aldığı para politikası kararlarını bu yıl enflasyon hedefine yakın
Ya Murat hava yok. Sıcak bir havada gel abi köpek yalık köpek. Yalık olduğu zaman fazla iş yapmıyor. Yine kaldırdık bir tavşan ama görmüş o da böyle falan.
zeytinburnu
Geliyormuş bize doğru. Köpek de yanlış yere birden. Arasına atamadık, vuramadık tavşanı.
Deniz Polisi ve ekipleri görevde önlem aldı.
Havası yoktu yani. Bizim geldiğimizde de yoktu. Kaç tane var Volkan? Köpek mi?
Zeytinburnu açıklarında demirli halde bulunan Bereket adlı kuru yük gemisi battı.
Köpek 3 tane var da
Deniz polisi ve sahil güvenlik ekipleri gemi çevresinde önlem aldı.
2 tane kalacak yani. Azaltacağız yani. Çoğaltıyoruz. Çok şey olmuyor. Ha?
Zeytinburnu sahilinde demirliyken batmaya başlayan gemiye yapılan müdahalelere rağmen batması engellenemedi.
Yok satmayacağım. Arkadaşlar geldi İzmir'den, hediye vereceğim ona.
Sahile yakın noktada demirli Tanzanya bandıralı Bereket isimli kuru yük gemisi gerilemeyen bir nedende battı.
O da mı almış? Bu da babaydı ya. Dün vurduk bir tane.
2984 115 metre uzunluğundaki geminin batması dolayısıyla.